Dakikada Bekir'in çarı birisi girmiş lan.
Kaan Muhittin girdi kesin.
Aynen aynen, dur mesaj atayım ona.
Tam kafadan.
Ana. Ahmet abi sen bunu bok yenersin.
Ben onu oğlum ben onu ne, nasıl yendim? Sen bana sor. Ben onu her gün yeniyorum. Tek kale maç oynuyoruz her gün.
Lan abi git Muhittin çağır gel.
Kafa avcısı.
Oğlum ya. Ben boku yedim.
Sen yemişsin zaten oğlum.
Kafa avcısı.
Sakın. Abi ayıp edersin.
Oğlum bu Serhan sen o bota nasıl ölüyorsun Allah aşkına? Bak ben şimdi gireceğim onu ağlatacağım mesela. Yazıktır Serhan, yazıktır, günahtır.
Kafa avcısı.
Abi bak yenilsen de face açacağım mı?
Kırmızı takım kazandı.
Yunus abi.